Değerli dostlar, CHP'nin 39. olağan kurultayı devam ediyor. Biliyorsunuz dün tüzük oylaması vardı. Tüzük oylandı. Bu ara tabii CHP'nin programı da belli oldu ve program da yayınlandı. Bu programda CHP'nin web sayfasında bulunabilir. Bu programda da çok radikal değişiklikler var. Bu dönemde işte yapılan bazı değişikliklerin tekrar normalleştirilmesi şeklinde birçok adım CHP'nin programında yer alıyor. Bir taraftan tam da bugün işte malum kurultayın olduğu gün maalesef CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu AKP medyasına bir açıklamada bulunmuş. Ama bugün Özgür Özel grup CHP olağan kurultayında yaptığı konuşmada mesajını açık ve net ortaya koymuş. CHP'nin görev vermediği hiç kimseyle yol yürünemeyeceğini, tek görev verme yerinin CHP Genel Merkezi ve CHP'nin yetkili kurulları olduğunu, bunun dışında işte görev alanlarla CHP'nin herhangi bir yol yürümesinin mümkün olmadığını söyledi. CHP'yi işte %25'e hapsedenler değil, CHP'yi ileriye doğru taşıyanlarla yol yürünmeye devam edeceğini, bu noktada CHP'nin geriye dönmesinin mümkün olmadığı noktasında net olarak mesajını verdi. Bu şekilde kurultay devam ediyor. Hepinize saygılar sunarım.